Herkese hayırlı haftalar. Yağmurlu bir haftadan herkese merhaba kızlar. Çok az dışarı çıktı. Daha doğrusu hepsi çıktı. Yağmuru görünce hepsi kaçtı. Burası full doluydu. Bir açtım kapıyı. Bir dolu yağdı. Bir tipi yağdı. Her tarafı bitirdi. Şu an sakin. Rüzgar var. Rıfkı bile içeri girmiş. Rıfkı! Hayatlar hep çamur oldu. Ne yapıyorsunuz lan? Rıfkı ıslandı. Ayaklar çamur. Balçık balçık. Mini mini miller. Siz ne kadar büyüdünüz be ya. Maşallah maşallah. Ne habersiniz? Amerikan tavuğumuz da güzel büyüdü ha. Mavi tavuk. Mavi bir tavuk. Kızlar. Mini mini kızlar. Kendinize iyi bakın bak 9 kişi 9 kişi kaldınız ha. Hadi büyüyün de ablanızın yanına sokacağım sizi koyacağım. Bunlar da böyle. Keyifleri yerinde. Demin hepsi dışarıdaydı. Bir rüzgar esiyor. Şu hale bak. Çocuk oldum gene hala dışarı çıkmasın. Hadi gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Gel. Hadi gel. Gelin bakayım kızlar. Gelin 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 gelin. Yağmur bir şey yapmaz gelin. Nisan yağmuru şifa diyorlar. Gelin. Hadi gelin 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 gelin. Hadi gel. Koş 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 koş. Gelin bakayım güzel kızlarım. Hadi gelin. Kamerayı alıyorum sizi hadi. Çıkışınızı bir görelim çadırdan. Hadi özgür kızlar neredesiniz? Hadi. Aferin güzel kızlarıma. Hadi özgür kızlarım. Hadi. Özgürlüğün tadını çıkartın. Kafes yaşamına son. Boykot yapıyoruz hadi. Çıkın dolaşın hadi. Çıkın çıkın gelin hadi. Seda ablamızın dediği gibi. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Hadi bakalım. Kınalı neredesin? Kınalı çıkma dışarı. Yağmur dostlu. Alışık değiller. Hadi kızlar bay bay yapın. Bir şey diyor musunuz?